Üçüncü günden merhaba. Şimdi arkadaşlarımla önce market gezdik. Anneme güzel bir elbise alamadım. Çünkü bedeni yokmuş. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz. Burada street food falan var, arkamda <laughs> kalacak, görürsünüz. Sokaktan yemeyeceğime yemin etmiştim. <laughs> Ama galiba yemek zorundayım. Dondurma yemeye gidiyoruz. Dondurmaları şimdi göstereceğim size. Çok ünlüymüş Lahor'un. Gelirseniz mutlaka yiyin diyorlar. Bakalım. Bu şekilde soft ice cream olarak yapılıyor. Cone'ları bu şekilde. Aa, Türkiye'den farklı bu arada cone'ları. Yani bu şeyleri bayağı bildiğiniz normal dondurma gibi gözüküyor. Bu şekilde kocaman deneyeceğim. Çok güzel bu arada. Ve arkamda da Lahor'un güzel mimarisi var. Arkadaşlar, YouTube videosunda gördüğünüz bu güzel ellerle yapılan yemeklerden birini görüyorum. Tabii ki de yemeyeceğim ama yapılırken çekmek <laughs> istedim. Ve YouTube'da da, YouTube diyorum ya, Instagram'da da size göstermek istedim. Bu şekilde şifalı ellerle yaprakta hazırlıyor önce abimiz. Güzel elleriyle bize fıtır fıtır tabak kadar içinde bu arada şey tütün. Tütün serpiyor. Oh mis, yarasın maşallah. Gayet hijyenik koşullarda ve sineklerin de yardımıyla gördüğünüz gibi yapılıyor. Şifalı elleriyle katladı. Şimdi lokal pazara geldik. Pazardan bir tane terlik aldım. Terlikler şu an ayaklarımda ama ayaklarımı göstermeyeceğim. Terlikleri sadece 1200 rupiye aldık. Yani 100 TL falan ediyorlar ve o kadar güzel ki böyle taşlı maçlı mükemmel terlikler. Yani Türkiye'de olsa 600'e falan satılacak terlikler. Burada 100 liraya aldım. Çok güzel. Pakistan'da şu an çok mutluyum. Şu anlık hayat çok güzel. Arkadaşımın annesini görmekteyiz. Öyle. Şu şekilde. Şöyle bir yere içecek içmeye geldik. Sodaları böyle ama tadı çok kötü. Tuz ve limon varmış içinde ve ya Churchill gibi olacak sandım ama çok kötü. Sanırım karbonat da koyuyorlar içine ama insanlar çok beğeniyor ve çok içiyorlar. Şaşırdım. Bizim ayranımız gibi muhtemelen. Bizim ayranımızı da bir tek biz seviyoruz. Yabancılar sevmiyor. Bu arkadaşımın şimdi nikahındayız. Nikahta gelin ve damadın önü bir paravanla kapalı ve I do, yani kabul ediyorum dedikleri zaman paravan açılacak. Şimdi gösteriyorum. Paravan, şurası paravan. Şurada gelin, burada damat. Burada da nikahı kıyacak adam duruyor. Ve evet dedikleri zaman şu paravan açılacak. Şekerler dağıtıldı. Gulab jamun, gulab jamun, gulab jamun, cham cham and gulfi.
Gulab jamun, cham cham and
Bir de böyle çerezatlar. Şimdi ilk görüşme yapılıyor. Biz de çerezlerimizi yiyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşımın heldisine geldik. Burada herkes sarı giyiniyor. Gördüğünüz gibi göstermek istiyorum. Bütün herkes, bütün misafirler sarı giymişti. Şimdi size geri kalan misafirleri göstereceğim. This is Anna. <laughs> And öbür misafirleri göstermek istiyorum. Evi gerçekten çok güzel damadın ve bu şekilde. Burası damadın evi. Ve size bahçeyi de göstermek istiyorum. Muhtemelen şu an sesim bir gidecek bir gelecek. O yüzden çok özür dilerim şimdiden. Kas sistemi olduğu için yine bir çocuk köleyi gördünüz. Ya köle değil de çocuk işçi. Neyse. Bir tane küçük köpekleri var. Minicik bir şey. Ama bağlı. Ben köpekten çok korkarım. O yüzden bağlı olduğu için çok mutluyum. Şöyle küçük bir şey. Bir tane çekirge görmüştüm ama gitmiş. Çekirgeyi gösterecektim size. Ne kadar güzel. Burada arkada yemek dağıtılacak. O. Burada bu şekilde çekimler yapılıyor. Fotoğraf çekimleri. Şimdi size yemekleri göstereceğim. En güzel part. Her günün en güzel partı yemek çünkü <laughs> ben aç bir insanım ve yemek yemeyi çok seviyorum. Ve bugün çok güzel oldum. Bugün ekstra makyaj yaptım ama ve henna. Ellerime henna yaptılar. Onları göstereyim. Ve arkadaşımın küpelerini taktım ve bugün gerçekten özendim. Dün özenmemiştim. Şimdi size öbür yerleri göstereceğim. Yemekler bu şekilde arkadaşlar. Böyle all you can eat tarzında yapıyorlar ve evin geri kalanını da göstermek istiyorum. Aşırı sıcak olduğu için her yerde fan, klima vesaire kullanılmış. Şu şekilde göstermek istiyorum. Burada da büyükler oturuyor. Büyükler oturduğu bir oda var. Öyle. Evin siyasi görüşü varmış gibi. <laughs> Ama çok da güzel yani bu şekilde. Yukarı çıkıp gelene geçene de bakabiliyorsunuz. Böyle. Bizim kına gecemiz gibi bir şey. <coughs> Zaten sabahleyin hepimize kına yaptı. Bir tane kınacı kadın geldi. Ve akşam da damadın evine gittik bu şekilde. Bir tane böyle geçit töreni gibi bir şey yaptılar. Dans ettik. Ay dans etmedik. Fotoğraf çektik, dans edeceğiz. Zaten kınayı söyledim. Şimdi yemek gelecek. Yemekler için çok heyecanlıyım. Yemekleri göstereceğim. Burada makyajım bayağı akmış. Makyaj namına hiçbir şeyim kalmamış. Yarın yapmam. Dersimi aldım. Ama çok güzel gözüküyorum şu anda. Instagram'a buradan bir picture gelir. Neyse, hepinizi seviyorum. Yarın çok eğlenceli bir gün olacak. Yarın için izlemeye devam edin. Çünkü Lahor'un en büyük ve böyle en ünlü camiine gideceğiz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar şimdi ciltlerine böyle sarı bir şey sürüyorlar. Göstereceğim.
How are you feeling?
Çok da gösteremedim ama bir çeşit skincare, yani cilt bakım şeyiymiş. Şöyle. Bizim kınamız gibi bir şey. Bu şekilde.
That exists here since the 4th.
You're in Asia. Bugün Lahore Fort'tayız. Nilab benim çok yakın bir arkadaşım ve kendisi turist rehberimiz. Kızlarla geziyoruz. Suçları astıkları yere geldik. Suçları astıkları yer burasıymış. Ve eski Pakistan kralı şurada oturuyormuş ve geri kalan bütün halk burada oturup
They used to hang the prisoners from.
böyle tamam tünele bağırıyorlar. Burada eskiden aşağıda hapis yatanlar varmış ve şu tünelden bağırıyorlarmış. Ya
They used to hang the people here, and you can see the tunnels from there. They used to drag the dead bodies from inside there.
oh my god.
You can see that from there.
Buradan aşağı ölü bedenleri atıyorlarmış. Pardon, bu iletişim kurmak için değilmiş.
Come here.
Asıp buradan da ölü bedenleri atıyorlar. My system. I love it. Okay. I'm planning to do a YouTube channel.
Sure.
That's why I'm taking videos.
So they used to hang prisoners here and then throw their bodies down this place.
Evet, burada asıp buraya atıyorlar. Nice.
And then this route would lead it to river.
You can see the tunnel from here.
Aa, ve bu nehire bağlanıyormuş. Durun, göstereceğim şimdi size. What was the name of the king?
Shah Jahan.
Okay, Shah Jahan karısı için bu kocaman yeri yapmış. Ve burası elmaslarla kaplıymış. Yani Hintli adamlar, yani Hintli krallar Taç Mahal'i yapmış, Black Mahal'i yapmış, burayı yapmış.
Okay, so
It was worth 9 lakhs at that time.
Yani uzun lafın kısası
It's like we're talking like 3-4 centuries ago.
Hintli bir koca ama bilmiyorum.
And it's the same shape.
Kralın eşlerinden biri için yaptığı bir yere geldik ve eşi gökyüzüne bakmayı çok seviyormuş ve kralın yaptığı şeye bakın. Her yeri cam bakın. Şimdi bahçedeyim. Burada misafirleri ağırlıyorlarmış. Gerçekten çok güzel bir bahçe. Bayıldım. Umarım beni de ağırlar kral.
और ये वाला.
I have henna on here and I have what's it called again?
थप्पा.
Tappa on here.
हम थप्पा लगवा रहे हैं.
I love it so much.
थप्पा लगवा बैठ के आ रहे हैं.
Şimdi at sürüyoruz.
हम सही में घोड़े,
Ata bindik. Say hi.
हाँ, हम घोड़े पे बैठ के आ रहे हैं, पहुंचने वाले हैं.
Attayız ve her şey çok güzel ve etraf çok güzel, çok mutluyum.
Şoför bizi aldı ve o kadar kalabalığız ki Girl, say hi.
एक minute बेटा, मुझे बात कर लेने।
Yani Türkiye'de şu arabada olsak herhalde <laughs> yanmıştık.
किनसे बाजी?
Ama mutluyum. Şimdi kuaföre gidiyoruz. Pan deniyorum. Pan böyle yaprağın içinde olan bir şey. Hadi deneyelim. İçinde tabakta olan bir tane pan alacağım. Gördüğünüz gibi. Bugün hasta uyandık. Besin zehirlenmesi yaşıyoruz üçümüz de. Türk kahvaltısına en yakın olan şeyi hazırlattım kendime. Şimdi bunu yiyeceğim. Ve ruhuma ve mideme iyi geleceğini düşünüyorum. Sizi yine haberdar ederim bundan sonraki hafta bir hafta boyunca gezmekle geçecek. Tea time. Uçaktayım. Nihayet seyahat bitti ama çok güzel uçuyorum. Katar'la uçuyorum ve Katar'da çok güzel biliyorsunuz uçuşlar ve yanımdaki koltuk boş. İçeceğimi içiyorum. Mükemmel geçiyor zaman. Kendimi çok kaliteli hissediyorum. Krem brûlée, mimoza, yemeğime dokunmadım. Ve Britney Spears dinliyorum. Çok güzel. Seyahat çok güzel geçmiş. Zaten siz de gördünüz seyahati. Arkadaşımın düğününe geldiğim için gerçekten mutlu oldum. Çok güzeldi. Size bulutları göstereceğim. Yani gerçekten çok güzel her şey. Hayat çok güzel. Umarım hep böyle devam eder. Gerçekten. Seyahat etmek tutkum ve bunu gerçekleştirebildiğim için çok mutluyum. Sizin de bir tutkunuz varsa lütfen bunun peşinden gidin. Her şekilde elde edebilirsiniz. Ben bu seyahati nasıl gerçekleştirdim biliyor musunuz? ESN diye bir kuruluş var. İlk mülakatımda beni almamışlardı. İkinci mülakatımda girdim. İngilizcemi ilerlettim. Sosyal ağımı ilerlettim ve o şekilde girdim. Ve oradaki yabancı öğrencilere yardım ederek sosyal bir ağ oluşturdum kendime yabancı öğrencilere. Ve bu şekilde arkadaşlarım beni davet ediyorlar. Ve yabancı ülkelere çok cüzi miktarlara sadece uçak biletimi ödeyerek falan ulaşabiliyorum. Ya da Erasmus yapıyorum, Work and Travel yaptım. Farklı şekillerde yine çok ucuz şekillerde farklı kuruluş demeyeyim de organizasyonlarla bu şekilde seyahatlerimi gerçekleştirebiliyorum. Şimdiye kadar 20 mi 20 küsürlü ülke gezdim. Keşke YouTube'a daha önceden başlasaydım. Ama size bunun gibi, yani nasıl benim gibi seyahat edebileceğiniz ya da herhangi bir tutku olur ya, gerçekten tutkularınızı gerçekleştirin. Yani tutkularınızı gerçekleştirdiğiniz zaman kendinizi o kadar iyi ve tamamlanmış hissediyorsunuz ki, o kadar huzurlu oluyorsunuz ki anlatamam. Umarım siz de hayatınızda bunları yapabilirsiniz. Çünkü Gerçekten çok güzel bir duygu. Mesela şu an Türkiye'ye dönüyorum. Havalimanındayım ve ay havalimanı diyorum, uçaktayım ve hani küçük Cemre'nin şu zamanlarda hayal ettiği şeyleri şu zamanlarda yapıyorum. Merve bol gibi oldu bu arada. <laughs> Ama çok güzel. Ama evet, dediğim gibi bir amacın olması ve bu amacın üzerinde ilerlemek, bunun üzerine çalışmak ve çalıştığın zaman sonunda bunun meyvelerini alabilmek çok güzel bir şey. Çok güzel bir duygu. Umarım hepiniz gerçekleştirirsiniz ve yani hepinizin çok güzel hayatları olur arkadaşlar. Ama dediğim gibi kanalımda bu tarz seyahat etmek tutkusu olan insanlar için böyle içerikler üretmeye ve bunu nasıl başarabileceklerini öğretmeye devam edeceğim. Hatta daha doğrusu başlayacağım. Çünkü bence seyahat etmek herkesin hakkı. Tutkularını gerçekleştirebilmek herkesin hakkı ve takipte kalın. Sizi çok seviyorum. Öpüldünüz. Başka bir seyahatte görüşmek üzere.